Bir kere çok doğru kişiye doğru soru sordunuz çünkü Kütahya'da ben Kütahya'nın Sinop ilçesindenim diye hani yerel gazetelerde falan da yazı yazdım. Bunu bilerek yazdım tabii. Anadolu Beylerbeylik Merkezi 1451'den önce Ankara'ydı. 1451'de Fatih Sultan Mehmet Kütahya'yı aldı ve ondan sonra devlet büyüdükçe, sınırları da geliştikçe, diğer beyleri de kendisine dahil ettikçe, çevre beylikleri de ve büyüdü büyüdü ve hemen birkaç tanesini sayıvereyim giderek. Kuzeyden başlayayım isterseniz Sinop, güneye doğru gidiyoruz, direkt Antalya. Batıda İzmir, doğuda Ankara ve bu dört ilin arasındaki aşağı yukarı bugün 28 vilayete ile kapsayan muhteşem bir beylerbeylik merkezi ki bunların bütün geliratı da tabii burada toplanıyordu. İşte dolayısıyla mesela hemen birkaç tanesini sayıvereyim. Önce hemen hudut komşularımız Balıkesir, Bursa, Bilecik, Eskişehir, efendim işte Uşak, Afyon, bunlar hemen hemhal. Öbür tarafta yukarıdan aşağı inersek Sinop bir zamanlar Kastamonu'ya bağlıydı. Kastamonu tabii Kütahya'nın ilçesiydi. Daha doğrusu sancağı. Efendim Bolu, Çankırı, biraz aşağı doğru inin Manisa, Bolu, Düzce, daha da aşağı doğru inin efendim Aydın, Muğla'ya kadar, hatta Düzce, Isparta filan, yani Burdur dahil böyle muhteşem bir coğrafyaya şamil bir ilimizdi ki bunların hatta örneklerini de size de göstermiştim. Hani padişah Anadolu Beylerbeyine hüküm ki diye başlayan ve hatta Kastamonu'yu da ilgilendiren bir emirdi. Efendim, yani böylesine muhteşem bir ilin mensuplarıyız ve bununla da gurur duyuyoruz şahsen ve benim de amacım, hem Sinoplusunuz hem hala niye buradasınız? Aşağı yukarı ben güya bir 6 aylığına geldiydim. Buraya hocam 86 tane Altay olmuş. Ve bir tek de kendime göre hedefim var. Kütahya'yı, Kütahya sanatçılarını, Kütahya zanaatkarlarını ammeye, umuma tanıtmaya çalışmak. Bundan başka herhangi bir hedefim yok ve bundan da ötürü de ben gurur duyuyorum.